E, merhaba, bugün toprakla, doğal yaşamla, şehirli yaşam arasında o çok ihtiyacımız olan köprüyü kuran bir girişimi dinleyeceğiz. Récolte'm ve kurucu C E O'su Bahar Okyar bizimle. E, teknolojinin platformun gücüyle uzaktan sanal kiracısı olduğumuz tarlayı izliyoruz, kontrol ediyoruz. Bağ bozumu zamanı geldiğinde de hasatı yerinde, toprakta tecrübe ediyoruz. Récolte'm de bunu sağlıyor. Bahar Hanım hoş geldiniz. Nedir Récolte'm? Nedir ürün, çözüm, hizmet?
Merhaba, hoş bulduk. E, Récolte'm tam da aslında anlattığınız gibi şehirli insana e, doğayla bir köprü kuran e, sistem. E, şehirde e, betona ve asfalta sıkışmış bir e, şekilde yaşayan e, beyaz yakaya aslında tarımsal bir üretim imkanı sunu-, sunuyoruz. E, bir yıllığına bir rekolte boyunca bir tarım arazisi sahibi olup, e, bu arazi üzerinde eğitim alıp hatta bazı çalışmalarda kendilerinin çalışmalarını sağlayıp en son üretim prosesi bittiğinde de kendi paketlenmiş ürünlerini teslim aldıkları bir üretim ağı Récolte'm.
Ee, siz yıllarca e, marka direktörlüğü yaptınız farklı şirketlerde ve bir marka yarattınız. Nasıl başladı bu yolculuk? Fikir, fikirden markaya ve bu ürüne nasıl dönüştü?
Dediğiniz gibi asıl, e, mesleğim pazarlama. Birçok sektör ve ürün için, e, marka direktörlüğü, yöneticiliği yaptım. Bunlardan bir tanesi bağcılıkla ilgili, e, üretim yapan bir firmaydı. Ve firmam, e, eğitime de çok ağırlık veriyordu. Fransa'da da bu konuda, bu konuyla ilgili eğitim almıştım ve Türkiye'de de eğitimler veriyordum. Dolayısıyla aslında, e, Türkiye'de ve hatta dünyada, e, beyaz yakanın özellikle çok fazla kendi ürününü, ürününü üretme, e, ihtiyacı ve isteği içerisinde olduğunu bu eğitimlerde birebir görüyordum. Ben kendim dahil. E, ve, e, tabii bir marka yaratmak, e, farklı bir sistem oluşturmak da pazarlamacının doğasında var aslında. Ben de hep konuya bu şekilde yaklaştım ve kendi ihtiyaç ve isteklerimden ve, e, pazarın ihtiyaç ve istekleri doğrultusunda böyle bir sistem geliştirdim.
Çok güzel. Ee, ben Ankara'dayım, İstanbul'dayım. Olduğum yerden Rize'deki çay bahçemdeki gelişmeyi izliyorum.
Ayak basıyorum tarlama, yaprağa dokunuyorum. E, tam olarak tecrübeyi sizden de dinleyebilir miyiz? Nasıl bir tecrübe? E, nasıl başlıyor serüven bu, bunu isteyenler için?
Ee, biz bağcılık eğitim ve deneyimi, kendi zeytinyağını üret ve kendi çayını üret üretim paketleri satıyoruz. Siz sistemimizde, e, kendi zevkinize göre seçtiğiniz bir ürünü ve ihtiyacınız olan miktarı belirledikten sonra buna göre bir üretim paketi, e, oluşturuyoruz. Bu üretim paketinde mesela, e, bir yıllık kendi ihtiyacınız olan çay ve etrafınıza hediye etmek istediğiniz çay miktarını belirleyip buna göre size bir yıllığını bir çay tarlası atıyoruz. Siz oranın sistem olarak aslında sanal kiracısı oluyorsunuz. Orada bizim, e, anlaşmalı olduğumuz çay üreticisi zaten hali hazırda çay üretimini yapıyor. Fakat bu üretim, e, kapasitesinin bir miktarı bir rekolte boyunca sizin oluyor. Sizin adınızı verdiğimiz bir tarlayla, e, bir tabelayla tarlanızda o tabelayı asarak sizin, e, tarla alanınızı belirliyoruz. Sistem üzerinde, e, size bir sayfa açılıyor. Sayfanızda kendi tarım arazinizle ilgili çeşitli bilgiler yer alıyor. Orada gerçekte üretim yapan, e, kişi, üretici sizin üretim koçunuz oluyor. Ve her ay size kendi tarlanızla ilgili teknik raporlar, e, sayfanıza giriyor fotoğraflı olarak. Bu raporlarda, e, bir ay boyunca tarlanızda hava koşulları neler yaşandı, bitkilerinizdeki fenolojik gelişmeler nelerdir ve varsa yapılan, e, tarımsal uygulamalar anlatılıyor. Hatta, e, gelebilirseniz eğer bazı çalışmalara sizi davet de ediyoruz. Böylelikle kendi ürünlerinizde kendi, e, alın terinizin de olmasını hedefliyoruz, istiyoruz açıkçası. En son gelebilirseniz yine kendi tarlanızın hasatını yapıyorsunuz. Ve, e, bu süreçte sizinle oturup çalıştığımız etiketlerle bütün üre-, üretim prosesi bittiğinde, e, bu etiketlerle paketlenmiş ürünlerinizi teslim ediyoruz ve, e, böylelikle herhangi bir tarım arazisi satın almadan ve üretim tesisi kurmadan sadece bir rekolte dönemi için kendi ürününüzü üretmiş oluyorsunuz.
Biz açıklama bölümünde adrese de yer vereceğiz. Recolte'm nokta com. Platforma üyelikle başlıyor serüven. Üye olan kişi e, haritadan istediği bölgeyi, çay, zeytin, üzüm neyse tercihi, tarlasını seçiyor. Üreticiyle buluşuyor. Sizin aracılığınızla teknoloji ve platform onları buluşturuyor. Seçtiği ürünün sanal kiracısı oluyor ve rekolte dönemi boyunca fenolojik evreyi, tarlasını uzaktan olduğu yerden izliyor. Sonra hasat döneminde de gidip yaprağa dokunuyor, toprağa ayak basıyor. Ee, harika bir serüven bu. Ee, yolculuk e, Yurt dışına doğru da sanırım, değil mi? Biraz bundan da bahseder misiniz? Nereye kısmında hayaller ve globalleşmeden bahsedelim mi?
Evet, olur tabii. E, hali hazırda aslında zaten, e, İtalya ve Fransa'da bağcılıkla ilgili üretim yapan, e, benim kendi adıma favori bölgelerim olan Barolo ve Bordeaux bölgelerinde prensipte anlaşma yaptığım üreticilerim var. E, Recolte'min büyüme hedefi üç, e, şekilde, e, gerçekleşecek. E, ürün sayısı arttırma, üretici sayısı arttırma ve coğrafi olarak ülke sayısını arttırarak büyüme.
Ürün, üretici ve ülke sayısı.
E,
Ürün, üretici ve ülke sayısı. Evet, çok güzel.
ülke sayısına, e, dediğim gibi çalışmalara başladım. Ürün olarak bu sene aslında kahveyi de ekledik. Biz bu yıl, e, Brezilya'da kahve üretimine de başlıyoruz. E, fakat, e, tam lansman haftamızda maalesef deprem yaşandığı için bu yıl lansmanı iptal ettik. Hasat da çok yakın, e, olduğu için Haziran-Temmuz'da kahve hasatı yapılıyor. Bu yılı biraz sakin başlayıp asıl seneye, e, projeyi satmaya başlayacağız. Ama nitekim benim şu anda Brezilya'da kendi kahve tarlam var. Bahar'ın, e, yirmi beş tane, e, kahve bitkim ve beş kilo kahve üreteceğim orada. E, dolayısıyla dediğiniz gibi teknoloji bazlı, e, bir imkanla bulunduğunuz yer neresi olursa olsun dünyanın herhangi bir yerinde kendinize ait bir, e, tarım arazisi sahibi olup, e, bu arazi üstünden eğitim ve uygulama yaparak kendi ürünlerinizi, e, elde edebileceksiniz. E, globalleşmek tabii ki en büyük hedefim. E, Récolte'm, e, sadece müşterisine kendi ürününü üretmek imkanını sunmuyor. Aynı zamanda üreticiyi de önden finanse ederek destekleyen bir proje. Aslında tam bir win-win-win projesi. Dolayısıyla benim hedefim, e, ileride Recolte'mi yirmiden fazla ülke, ülkede yüzden fazla ürünle, e, çalışır halde görmek, üretimin bir nevi Uber'i ya da Booking nokta com'u olmasını sağlamak.
İnşallah. Ve şu anda da sanırım bu modelde örneği yok dünyada. Değil mi? Sanal kiracılık modelinde bizler gibi şehirlileri toprakla, tarlayla buluşturan benzer bir uygulama olmadığını konuşmuştuk.
Evet, network olarak yok. E, münferit olarak bazı firmalar Amerika'da, İspanya'da ya da Bulgaristan'da üretici firmalar müşterilerine belli küçük, e, alanlarda üretim imkanı veriyor. Ama bu tamamen üretici, e, e, bazında oluyor. Dediğim gibi bunun, e, Récolte'm gibi bir network halinde, e, raporlama ve eğitim süreçleriyle, üretime katılmalarıyla, e, sağlandığı bir platform yok.
Harika. Ee, o zaman e, yakın zamanda Brezilya'dan bir kahve bahçesi olacak olsa da şimdilik diyelim, şimdilik Anadolu haritasında bir çay tarlası, üzüm bağı, zeytinlik seçebilirsiniz. Ülkemiz tarımına, üreticinin finansmanına destek olabilirsiniz. Bağ bahçeye ayak basabilirsiniz. Ee, ürününüzü hasatı da tecrübe ederek e, sonrasında teslim alabilirsiniz. E, en güzel hediye tabii çevrenize, eş dost, aileye en güzel hediyeyi sunabilirsiniz. Ancak e, tabii en büyük hediye de kendimize e, şifa olsun diyerek bitirelim mi? Bu şekilde tarladan şehre olan e, köprüyle birlikte toprağa ayak basmanın, tarlaya ayak basabilmenin, hasatı tecrübe etmenin hepimize şifa olmasını e, ve üye sayısının da Recolte'min e, artmasını dileyerek e, bitirebilir miyiz? Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.